Merhaba arkadaşlar. Bugün size Kali Linux'u sanal makinamıza, Windows'a nasıl kurulur onu anlatacağım. Birçok arkadaşımız bu işlemde başarısız olmuş, yapamamış. Ben VMware kullanıyorum. Daha stabil çalışıyor. VMware'ı size vereceğim linkten, kendi sitesinden indireceksiniz arkadaşlar. Buradan Download Now dediğiniz zaman inmeye başlayacak. 577 MB'lık bir boyutu var. Bunu indirip kuruyorsunuz. Next next diyerek. Sonrasında arkadaşlar kali.org sitesine giderek Get Kali diyorsunuz. Buradan Virtual Machines yani sanal makine için olanı seçiyorsunuz. Aşağı taraftan buradan gördüğünüz VMware'ı indiriyorsunuz. 2.7 GB'lık bir boyuta sahip. İnternet hızınıza göre indirecektir. Sonrasında kuruluma geçeceğiz. Kuruluma geçmeden önce Kali Linux'un sistem gereksinimlerinden birazcık bahsedelim. Kali Linux'un giriş sistemleri için minimum 2 GB RAM ve 20 GB'lık boş alan diskinizde olması gerekiyor. Eğer daha karmaşık, birden fazla aynı anda işlem yapmak istiyorsanız RAM'iniz 8 GB'lık olması gerekiyor arkadaşlar. Evet, şu anda dosyamız indi. Burada 2.66 GB'lık dosyamız var. Bunun türü zip türünde arkadaşlar. Bunu WinRAR ile veya WinZip ile açıyorsunuz. Bu klasörü dışarıya çıkartıyorsunuz. Klasörü dışarı çıkarttığınızda elinizde 12.4 GB'lık bir klasör oluşuyor. Bu klasörü isterseniz hard diskinizin C dizinine veyahut farklı bir dizin varsa D dizinine vesaire kaydedebilirsiniz. Şimdi VMware'a döndüm. Buradan Open a Virtual Machine diyorum. Bunu açtığımda arkadaşlar desktop kısmından Kali Linux yani bu klasörümüzün içine girdiğimizde burada görüyoruz şu anda seçilebilir bir dosyamız var. VMX uzantılı ve Open diyoruz. Bakın şu anda makinemiz geldi. İstersek bu makineyi hemen burada çalıştırabiliriz. Çalıştıralım. Herhangi bir ayarlama yapmadan çalıştırdım.
Herhangi bir kuruluma gerek kalmadan sanal makinemizi ekleyip açıp kullanabiliyoruz arkadaşlar. Burada bir ekran geldi. Kullanıcı adı ve şifre ekranı. Kali ve Kali olarak girişimizi yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şu anda Kali Linux kullanıma hazır bir şekilde geldi. Bir sonraki videoda sanal makinemizin ayarlarını ayrıntılı bir şekilde yapacağız ve kullanıma daha hazır hale getireceğiz. Arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Videoların devamı için gerçekten bu benim için önemli. Ayrıca aklınızda herhangi bir şey kalırsa Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.